Seni çalıyoruz durdurmadan. Ben ancak çok güzel diyorum.
Evet, devam ediyoruz otopazara.
Biraz sıkıntılı falan zor mu diyorlar.
Bizim köfteci dayı köfteleri yapıştırıyor.
Ama ben yedim bu köfteyi, beğendim. Bir kere yemiştik ya.
Aha. Golf 1.9 TDI 90.000 kilometre 244.000 TL hatasız full bakımlı ilk sahibinden. Sağ olasın abi. Şurada bir Jetta mi var? Şunu bir çekelim bakalım. Passat. Volkswagen Passat 2.0 TDI 296.000 kilometre 285.000 lira. Full bakımlı.
Hiç ilgimi çekmiyor nedense böyle. <laughs> Baba aramış. Yani 50 yaşlı arabalar gibi geliyor. Ama Mini Cooper nasıl güzeldi değil mi? Çok havalı be. Çok güzel be. Küçük bir de. Bir de ben öbür Mini Cooper'ın içini gördüm. Gerçekten güzel değil. Bunun içi çok şey böyle görünüşü güzel. Ben özelliklerini bilmiyorum ama.
S paket.
Evet, aynen böyle şık duruyor yani içi. Öbür baktıklarımız şey gibi traktör gibi değil tabii ki de o kadar abartmayayım.
Yapma bunu.
<laughs> O kadar abartmayayım ama gerçekten dıştan baktığında Mini Cooper mükemmel güzellikte ama içine baktığında kötü diğerleri.
Ah, bir tane abimiz var. Satılık Şahin, çelik jant, LPG, muayeneli, orijinal, çok temiz.
Bu değil.
39.000 TL masrafsız 2 yıl muayeneli diyor Şahin.
Al işte değil mi? İlk öğrenenler için istediğin yerini vur.
Tabii.
Rahat rahat. Zaten sıfır hiç bilmeyenler gidip de pahalı parçası olan araba almasın yani.
Kesinlikle yani ucuz alacağım böyle.
Rahat rahat vurabileceği değil mi? <laughs> Ama bir de şöyle bir şey var. Başka araba, sağlam arabada vurmasınlar tabii. Pahalı arabaya.
Tabii bak mesela şöyle bir şey.
Bu bile iyi yani. İlk için. Merak pozitif üzerine <laughs> yazmışlar.
106 LPG'li 98 237 bin 83 bin lira mı?
Evet.
Hemen alayım.
Ya saçmalama, ne yapacağım? Alsak için alayım diyorsun herhalde değil mi?
Bak 67 bin lira diyorlar. BMW.
Şuralar fazla.
Ya motorları çalışıyor. Ama bir yere kadar çalışıyor. Ondan sonra boşa dönmeye başlıyor.
BMW
Şunun mesela kapı telinde bir sıkıntı var. Aynı şekilde kapı.
M50 R20.
Ya diyorum ya, incik boncuk şeyler, başka hiçbir şey yok. Onları da düşeceğim zaten fiyatı.
Lastiğer kapalı bu.
Klimanın peteği yok.
300 bin kilometrede M50 B2.
800 lira. Onların hepsini düşeceğim zaten fiyatı.
Bence çıkarım.
Ama alsam şey yapacağım ya. Omzuma koyacağım.
Evet. Renault Megane.
Megane 2.0 2004 gayet iyidir. 190.000 TL. Citroen Elise 2014 1.6 dizel 165.000 256.000 TL filan demiş. Evet, genel itibariyle bu hafta araba pazarı bayağı dolu.
Çok dolu. Bir de ben bir şey söylemek istiyorum. Ne olursa olsun araba alırken bence kendileri ekspere soksunlar. Kendi eksperlerine hatta.
Tabii.
İçleri rahat eder. Hani kendi tanıdığı ekspere götürmesin o da. Çünkü aklınıza soru işareti kalır. Kendi tanıyor muydu işte bir şey mi yaptı? Eksper doğru yaptı mı falan diye. Kendinizi bildiğiniz ekspere götürün değil mi?
Tabii.
Eksper kaydı yapıyorlar mesela daha önce. Yine bile kendini yaptırsınlar. Paraya acımasınlar. Çünkü hani aa nasıl olsa eksper kaydı daha önce yapılmış falan diyorlar bazen ya yaptırmıyorlar.
Evet.
Bence yaptırılması lazım. Sen o kadar para bağlıyorsun. Yazık günah.
2019 i20. Bak bunlar da Türkiye'de çok sattı, çok tutuldu. 495.000 liraymış. Benzin LPG.
Bir de ben şey de söylemek istiyorum. Mesela satarken olduğu gibi söylesinler kusurlarını.
Evet.
Alan kişi arkasından küfür etmesin ondan sonra. Alan da ister al ister alma kardeşim bu kusuru var. Ben bu fiyata satıyorum. İster al ister alma.
Tabii.
Değil mi? Ama söylesin yani dürüst olsunlar bence. <laughs> Ama tabii ne yapsın bazıları <laughs> süslemek için güzel konuşuyor değil mi?
Tabii. Satabilmek için
Yani elinden çıksın diye.
bir dünya şey söylüyor.
Aynen. Ama işine ben olsam öyle derim bu kusuru var. Böyle kardeşim ben bu fiyata satıyorum. Eder etmez bu benim bileceğim iş. İster al ister alma değil mi?
Opel Astra 1.3 2013 sedan 160.000 kilometre 255.500. Aa bak. Bunlar çok iyi ya. LPG yeni 89.500 Renault Clio 1.4.
Tam bir otopazarında araçların fiyatlarının nabzını tutuyorsun aşkım.
Al Nissan Micra.
Bunu da beğeniyorum ama tabii ki bir şey gibi Mini Cooper değil aynen.
Mini Cooper S değil.
Mini Cooper S mi onun adı?
S.
Ben belirledim favori arabamı.
Golf 1.9 TDI 2004 206.000 201.000 TL demiş.
Mini Cooper S bir de aşkım Beetles da güzel. Volkswagen Beetles var ya. O da hoşuma gidiyor.
Tabii.
Ama küçük görünümüne rağmen biraz geniş o da.
Beetles şeyden daha geniş. Mini Cooper S'ten daha geniş.
Mini Cooper'dan.
1.6 benzin LPG 99 model
Hı.
96.000 kilometrede 160.000 lira.
Vay be. Aşkım 54 bine sattık, gösterip gösterip üzüyorsun ya. Of.
Evet, yavaş yavaş çıkıyoruz. Birkaç daha araç bakalım.
En azından bir ortalama fiyatlara bakmış oldum.
Mesela şunu göstereyim. Şu Türkiye'de çok tutulmadı. Parçaları sebebiyle. Bak en problemli yeri de burasıydı. Şurası bu araçların. Bu plastik aksamı bulamıyorlar biliyor musun?
Aa.
Türkiye'de sıkıntı.
O yüzden boş duruyor değil mi şu an?
Evet, muhtemelen amca da bunu bulamamış.
<laughs> Gayet.
Çünkü rüzgardan çıkıyor, atıyor. Sonra bulamıyorsun.
Allah Allah.
265 bin, 256 bin TL'ye satıyor amca.
İşte içeride adam var, çekme.
Evet.
Bak şu Rio mu ne? O da bence genç arabası. Derli toplu küçük bir araba yani.
Şu.
O değil ya. Şuradaki Rio'ydu işte.
O da aynı işte. Bu birinci nesli, bu da ikinci nesli.
Beyaz Rio'ydu işte. Ben niye beyaza baktım peki acaba? Renginden dolayı mı? Gözüm beyaza gitti.
Bak. Benzinli. 14.000 kilometrede daha sıfır diyor.
Oo.
392 bin lira.
Diğeri bak, diğeri daha uygunmuş benim. Ama senin baktığın tabii daha iyi canım.
Bak bak bak. Bak Allah aşkına amca her yeri. İşte bak 10 numara.
Ha?
168 bin orijinal. Şöyle çekeyim.
Tam bir tanıtım olmuş değil mi?
Bu tam bir şey otopazarı arabası olmuş. Şöyle aldım. Şöyle alayım hatta şöyle. Evet.
Oh.
118 bin liraya satıyor.
Şurada 110 bin yazan ne? Ha, şeyin verdiği tepki.
1.5 DCI 142 bin 215 bin TL. Eksper raporunu da koymuş abimiz. Merkezi kilit, klima filan. Her şey var. Hadi gidelim.
Altına dökülüyor ya, o elletmiyor bile. Yok bu hayır yok.
Evet, bu haftalıkta otopazarından bu kadar. Bayrama günler kala fiyatlar tavan yapmış.
Tabii herkes bayram arabasıyla gitmek istiyor.
Tabii tatile herkes arabayla gitmek istiyor. O yüzden bir fiyatlarda bir 10-15 daha koymuş üstüne. Yani.
Bak 95 bin lira bu Mercedes.
Güzel değil mi?
Çok tatlı.
FBN bir de plaka.
Filmlerdekiler gibi. Bakalım o Mini Cooper S'e kim alacak? Bayramda ona kim binecek?
Ah şuradan. Megane 3. Abinin bir tanesi soruyordu. 2004 model. 285 bin kilometre, 188 bin TL, 1.5 değişen yok. Yok yok, sıkıntı yok abi.
Bak bak. Bak kardeşim. Bak tut ben. Efendim?
Canlı müşteri olmadığı zaman bakamıyoruz, kaçırdık.
Hep.
Teşekkür ederim.
Ha, ne diyeceğim?
Evet, içi falan böyle gayet iyi.
Tamam.
Üst torpido, gövde, koltuklar birazcık yıpranmış. Kılıflar geldikten sonra tertemiz olur.
Ya olur olur boş ver.
Gayet güzel kasa.
Fiyatı 215.
Sunroof'u var. İçi temiz. Arka taraf geniş. Bagajı da geniş. Arka taraf da geniş.
Değişen bir şey yok.
Değişen yok galiba.
Yok yok. Yok yok kardeşim.
Şey diri duruyor.
Aynen ha. Yani öyle.
Bir tamponda şurada bir sıkıntı var.
Ya öyle olur yani. O kadar o dediğin gibi.
Tabii canım.
Değişen bir şey yok arabanın. Genel durumu güzel. Bak. Küçük gibi abi yola gireceksin öyle öyle.
Aha, bagaj geniş bunlarda.
Tabii tabii. Hay yaşa. Hay yaşa.
Küçük gibi duruyor ama nasıl ne?
<laughs> Tabii tabii tabii.
Oo.
Arka koltuğa baksana. Bir de arka koltuğu aç.
Tabii tabii. Tabii tabii aynen dediğin gibi.
Vay vay.
Öyle öyle dediğin gibi doğru.
Megane bunu tutturamadı biliyor musun?
He?
Renault bunu tutturamadı. Türkiye'de tutsaydı şu.
Ne gibi toprağım?
Türkiye'de tutturamadı bu aracı biliyor musun?
Allah.
Hep Megane 2'ler bir de Megane 4'ler çok insanların kafasında kaldı ama benim en çok sevdiğim kasaydı buydu.
Ha. Öyle mi?
Evet.
Doğru.
İnsanlar hep küçük küçük diyordu ama küçüklükle alakası yok abi.
Ha değil değil değil. Doğru doğru. Doğru hay yaşa.
Küçüklükle alakası yok yani.
Yok.
Gayet de güzel araba yani.
Hay yaşa.
Tam da aile arabası.
Aynen. İnsan çok da kaba olmayacak yani. Bir full gibi olmayacak yani.
Tabii. Tabii canım.
Full hantal bile geniş.
Hantal.
Çok geniş. Sokamıyor insan böyle yani.
Aynen. Vallahi araba temiz.
Oo aynen aynen.
Biraz iç bakım, böyle detaylı temizlik, böyle bakım bakım dedim mi tertemiz olur.
Tabii. Değişen bir şey yok çok fazla.
Tabii tabii.
Yok canım. Normal kendi arabana gel. Mevzu çok güzel duruyor. Gel.
1.5 dizel.
Yakışıklı durdu.
Abinin telefon numarası burada. Temiz araba.
Doğrudur kardeşim. Doğru.
Temiz araba. Ben kefilim yani, güzel araba. Vallahi.
Doğru. Aynen.
Ufak tefek boyaları lazım.
Ama bu ya böyle evet.
Buraları plastik zaten bunların.
Aynen aynen.
Buraları plastik zaten.
Aynen. Sahne çalışıyor. Gözüm çok güzel.
Bir boyaya ihtiyaç. <laughs> Bir boyaya ihtiyacı var.
Ufak tefek olabilir ama gerek yok yani. Davuşlar bunlar böyle mi? Bunlar geçen sene 80 bin lira, 70 bin lira, 80 bin.
Tabii. Tabii. Abi şu an nerelere geldi fiyatlarda?
Anam anam anam.
Tabii.
Sormak sus bakmak.
Değil mi?
Vallahi billahi Allah'ım olsun.
Abim ellerinize sağlık.
Eyvallah kardeşim.
Görüşmek dileğiyle. Hayırlısı olsun inşallah.
Sağ ol canım benim. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, bir takipçi arkadaşımızın Megane 3 isteği vardı. O Megane 3 isteğini de yerine getirmiş olduk. Güzel araç. Tavsiye edilir. Tavsiye edilir. Güzel. Değişeni yok. Motoru güzel. Gayet iyiydi.
Araba gider yani. Şöyle gel.
Bak şurada küçük araba.
Şöyle yani. Evet, şuradan kapanışı yavaş yavaş yapayım.
Bak senin araba beğendiğin. Polat Teyze'yi.
Evet.
Blue Mansion.
1-2 TSI.
Siyah pardon.
Severim, güzel. Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Herkese görüşmek dileğiyle diyorum. Otopazarı kalabalık. Bayağı kalabalık otopazarı. Güzel bir şey var. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Müşteri var, satan mı?